Ahmetler Mahallesi sınırında patlayan lastiğin alev alması sonucu toprak katkı maddesi Leonardit yüklü tırda yangın çıktı. Araç sürücüsü Hasan Akdanalı aracı yolun sağına çekerek indiğinde patlayan lastiğin alev aldığını görünce yangın tüpüyle müdahalede bulundu. Yoldan geçen diğer araç sürücülerinin de müdahalesi yangının büyümesini engelleyemedi. Antalya Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi ve Orman İşletmesi'ne ait arazözler müdahalesi sonucunda yangın söndürülürken araçta büyük çapta hasar meydana geldi. 2 ay önce alınan ve ikinci seferine çıkan tırın kaskosunun olmadığı bildirildi. Araç sürücüsü Hasan Akdanalı rampaya geldiğinde lastiğin patlayarak yanmaya başladığını söyledi.
Lastiğimiz gümüledi. Lastik gümüleyince aşağı indim, baktım alev alıyor. Bir anda alev çoğaldı tabii. Yangın tüpüyle sularla falan çok çabaladık ama yol ağır olduğundan itfaiye geç gelmesi bu hale soktu. Yoksa bir lastiğiyle yani işin içinden çıkardık ama çabaladık, olmadı abi yani.
Araç sürücüsü toprak düzenleyici maddeyi Antalya'ya getirirken yanan tırı yaklaşık 2 ay önce satın aldığını söyledi.
Geldik. Leonardit toprak düzenleyici.
Toprak.
Evet, düzenleyici, toprak düzenleyici.
Araç kendinize mi ait?
Yok, şoförüm ben.
Şoförsünüz.
Aha.
Yeni alındığı söylendi.
Evet, daha yeni almıştım.